Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Yanımda hiç kimse yok. Knockout oynayacağız. Ne bildiğiniz Knockout. Kulüp. Bu. Hmm. <laughs> Şimdi ben. Ayna. Bu ne oğlum? Neymiş? Önlem almak için büyük bir karakter sekiz bitle girelim. Ne bu acaba? Bu ne arkadaşlar? Ben de anneme çağırdım. Ben de videoyu kapatalım. dört saat yedi. Oğlum niye sevdiğim ha? Ne miydi?
Só mais uma roda, bora ver. Só mais uma roda, bora ver quem cai
Oğlum bu, bu kız Suriyeli mi? <laughs> Amına. Yani Mortis sandım ya. Mortis Wolf olsaydı. Arkadaş. Allah senin bin belanı versin. Aa, ben vurmayacaktım oğlum. Lan vurma. Şunu da aldık. Allah git. Allah sizin bin belanı versin. Ama ben bunu oynamam. Kötüydü, sevmedim. Video çıkıyor. Video. Lan. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Aa! Ana! Bin kupa yapmış. Annen. Annen. Tamam. Ne seçeyim? Derim. Evet, şimdi başlıyoruz başlar arkadaşlar. Yo.
<laughs> Kaç kaç. Ya Allah senin benim. Öldün öldün kaç. Tam dans ediyordum abi. Benim belanı versin. Yaktı işte her şeyi. Hmm.
Live strong as the mountains.
Bu mu? Purple Blue seçecek.
The recipe for destruction. World Shaker. I've got the recipe for destruction.
P O P değil. P Earl Earl P P.
Heating up a serving of misfortune.
Hadi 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 ne alaka? Hadi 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 hadi. Çift hesaplaşmaya tıkan son tıkma dış etkenler işte başla. No hayır.
World Shaker.
Tabi bunları beleş. Kır. Kır. Ben burada abone düşüyor. Ne düşünüyorsunuz? Video çekmiyor mu diyor. Hayır. Git özür. Git özür. Git özür. Git özür. Git özür. Git özür. Git özür Allah. <laughs> Peşime boyun boş tik taktım. Kat tak kat taktım ya. Oğlum aslında kattım da olur taktım da olur. Ben niye öyle yaptım ki? Adamsın lan Yuki. Ama hayır. Abi ne olur ne olur. Yeter. Ha bu nazar değil.
Home Baker, World
Ben bu Nazar değil. Değil. Lan değil değil. Hı. Allah. O zaman biz de.
Fresh, fly, and touching the sky. My beats are straight from the streets, just vertically efficient.
This is so lame.
I'm about to flex on y'all.
Oğlum Cyber Onur'la biz varız başka. Kimse yok. Başka kimse yok. Onun
I bring the flavor.
böyle video çıkmıştır çıkmamıştır da.
Haters hate, skaters skate.
Oğlum Ali Edgar'la hızlı mı kırıyor? Hayır. <laughs> Bin yirmi kupa seçtim ya. <laughs> Aklını tüküreyim ben senin. Ya. Bot. Lan kaçma.
Game recognized game.
O ne?
Haters hate.
Gel la buraya. Gevşek. Tamam abi gevşek. Aa! Yuuu. Kaç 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 kaç. <laughs> Beleş.
Y'all.
No no. Oh. Kaykayla bence iyi kaçıyordum. Brawler'dan <laughs> kalan meta. Oo, piu piu. Aa, vurma. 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 Vurma.
Got my
Vurma işte ya. Sör çekeceğim lan.
So fresh, so clean, got moves you never seen.
Intergalactic Smackdown in T minus five.
Buna da yine profilini göstereceğim. Bu.
Feel the buzz.
Launching into battle at warp speed.
Yes. Hadi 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 tamam, yes yes yes. Yuppi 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 hadi.
This is so lame. You can't make me.
Matematik prosu. Ama ben de dedim sorarsınız arkadaşlarımdan da ben hep yani güzel arkadaş ediyorum. Tek hesaplaşmam döne döne sevdiğim kişiler beni bir öldürmeye çalışan öldüren kişilere dönüyorum ben. <laughs> Ne koydu gol? Ne koydu anne? Anne ben de ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Powered up and ready to crush.
Anne, ne istiyorum. Anne, Meket istiyorum. Lan gel yanıma, korkma, bir şey olmayacak. Aa, aa, olacak, olacak, olacak. No. Anneannenin anneannenin anneannenin. Gözüm kapalı seçeceğim hadi. Mortis. Ya. Bull.
Don't mess with the bull.
Öyle.
Uh, back on the grind.
Arkadaşlar Zebani bu herkes destansı sanıyor. Ben bile gizemli kostümmüş. Zebani bu. Zebani bu. Doy doy doy. Oha bu. Oğlum bu çok hızlı kırıyor. Edgar. Ölme işte. Ölme işte. Ölme. Dayan ya, hemen ölme. Oğlum nasıl ben çok hasar aldım.
Don't mess with the bull.
Gitti. Neyse. Niye gitti oğlum bu? Gelme. Gelme lan. beş bin kupaymış. Çık oynarım aga. Kelime olurum. Adamların amına koyarım. Arkadaşlar bu arada yine onu söyleyeceğim. Facecam'i nasıl yapıyoruz? Facecam. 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 Lan facecam miydi? Facecam miydi? Ben boşvermiştim. Piu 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 piu.
Piu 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 piu. Piu. Ha böyle ne yazmış söyleyeyim mi? Kimliğimi gösteriyormuş. YouTube kanalım hadi. Hadi. Neyse. Şöyle. En azından Clash Royale'deki gibi otuz otuz bir kupa gitmiyor. <laughs> Ne oldu? Yeni başlayan gibi ekran görüntü. Arkadaş arkadaş. Arkadaş diyorum, sen ne yapıyorsun aga? Mal mısın? Puh! Hadi ultim de olsun lan. Ultim de oldu mu seni yerim. Ama şimdi boş ver onu. Gel la buraya. Ananı. Ha. Put! Aa! Neyse beş tane daha geldi. Bismillah. Bunu bunu mu açıyorum? Ne money. Seçelim ve rakipleri ezip geçelim. Hayır, bu söz bu sözü yana oynayacak. Pardon. Oha, dört tane Edgar. Edgar galiba galiba Nita. O da benim. Ali. Sıkacağım lan seni. Arkadaş. Başladılar. Adamsın lan bak. Nasıl sıfır mıydı o? On muydu? Kendimi geri ittim. Facecam'i bilmiyorum. O Edgar kostüm nereye gelmişti ya? Merhaba arkadaş. Hayır. Ne yok? Ha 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 ha. Ha ha. Ha. Franklin. Dur ya.
Bir şeye bakacağım. Ama hadi. Hmm, bir kere tekrar oyna. Bir kez tekrar oyna. Sonra birkaç saat işte bu sonra oynarsan. Ama niye de seçmedim? Ama tekrar oynayayım. Arkadaşlar. Sevmediğim daha güzeldi. Şuna, şuna vur. Şuna vuracaksın şuna. Gel lan. Sıkıyorsa. Lan vurma. Anan. Neyse tekrar oynamasam yeter benim için. Yani. Yani. En son videom. Bu değil, bu değil. Ben videosu da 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 da. Tamam, burası çok iyi ya. Pusma, pusma işte. İşte ben beş tane rayımı aldım giderim. Anladın? beş tane ray. Hadi sırayla size açmak için beş tane lazım. En hızlısı ne? Neyse arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz. Bay bay.